Selamünaleyküm değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli dostlarım, bugün neredeyiz? Bugün Umurbey Mahallesi'nde, Bursa'mızın Umurbey Mahallesi'nde Araba Müzesi'ndeyiz. Tarihi Araba Müzesi'nde. Diğer adı Tofaş Arabaları Müzesi diye geçiyor. Şahsım ve birçok arkadaşım burayı çok merak ediyordu. Şehir dışında olanlar özellikle. O yüzden buranın bir çekimini yapacağız. İnşallah başarılı, güzel bir çekim olur ve siz de memnun kalırsınız. Tofaş Araba Müzesi'ni bir gezelim bakalım. Bizi neler karşılayacak? İçeride neler var? Hep beraber görelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Tarihi bilinmiyor ama burada böyle bir demirimiz var. Tarihi tam olarak bilinmiyor değerli dostlarım. Şöyle müzemizin bahçesi bu şekilde. Yani tam tarihini ben şu an bilemiyorum ama tahminime göre şöyle söyleyeyim. Burada bir kale vardı veya başka bir şey vardı. Burada işte tarihi şeyler vardı. Kale mi vardı artık, medrese mi vardı? Bakın. Şöyle görüyorsunuz müzemizin çevresini. Birazdan müzemize gireceğiz ve tamamen çevreyi çekeceğiz. Böyle bir çocuk parkı var içeride. Müzemizin dışı bu şekilde. Şimdi içinde bir girelim bakalım. Evet. Müzemizin gene şöyle bir bahçesi var. Bakın. Tarihi bir yer burası. Şöyle görüyorsunuz kalelerin olduğu. Evet. Müze binası yol Aralık 97'de bu şekildeymiş. 98'de bu şekilde. İpek fabrikası döneminden baca ve fırın. Burası eskiden İpek fabrikasıymış. Şuradaki aracı görüyor musunuz? Buradaki araç çöl fırtınası anlamına gelen bir arabaymış. Fiat Doblo özel olarak çöl koşulları için 2002 yılında Bursa'da geliştirmiş. Araç 4x4 çekiş sistemi ile çalışıyor. Vay be, gerçekten de çok değişik bir araba. Evet. Müze binasına bakın. Kasım 97'de, Eylül 2000. Yine 2000 yıllarını anlatan şöyle bir, evet. Tarih İpek Fabrikası.
Yine bahçemiz bu şekilde. Evet. Bakın. Bu dönemden kalan yine bir yapı. Şimdi zaten kitabeyi göreceğiz. Kitabedir. Buranın ne olduğu az çok yazar. Şimdi kitabı okuyacağım zaten. Kitablarında bir sahibi olur. Evet değerli dostlarım, şöyle. Bakın ne diyor kitabede. Tofaş tarafından Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yardımıyla eski bir ipek fabrikası restore edilerek 28 Haziran 2002 yılında ziyarete açılmıştır. Tekerleğin tarih boyunca geçirdiği evrelerin anlatıldığı müzede 2600 yıl önce yapılmış ilk tekerlekli araçtan Tofaş'ın son model arabalarına kadar pek çok örnek sergilenmektedir. Müze bahçesinde bulunan 1430 yapım tarihli Umur Bey Hamamı restore edilerek 7 Kasım 2009 tarihinde Tofaş Sanat Galerisi olarak geçici sergi ve etkinlikler için müze bünyesine... Ya burası Umur Bey Hamamı'ymış bakın. Yani şöyle. Girişimiz bu şekilde. Yani burayı görüyorsunuz. Evet, başlayalım. İçeriye giriyoruz. Hadi bakalım. Evet, müzemizin içindeyiz. Müzemizin içinde 2600 sene önceki arabalardan tutun da günümüzün arabalarına kadar şu an hepsi var. Burası eski İpek fabrikası değerli dostlarım. 1400'lü yıllardan kalma. Bakın. Mezar steli. Üçpınar Tümülüsü'nden çıkarılan iskeletler. Savaş arabası kopyası. Milattan önce 600. yüzyıl Üçpınar Köyü demir ve ahşabın imal edilmiştir. At arabalarını görüyor musunuz? Bir savaş arabası. Evet. Değerli dostlarım. Müzemizin içindeyiz. Yine burada at hayalleri bakın. Ustamız, dükkanı burası. At üzengileri falan yapıyor. Yine burası at arabaları üretilen. Bakın ustalarımız çalışıyor. Kimisi tekerlek yapıyor, kimisi orada farklı bir şey yapıyor. Çok güzel ya. Evet.
Azim Saraçevi, Mehmet Şık Saraç. Bakar mısın dükkana? Saraçevi. Ustamız da burada çalışıyor. Burada bir top arabamız var bakın. 19. yüzyıl sonları Ege bölgesi Bodrum. Top arabaları. Tarihi İpek Fabrikası'ndayız. Tarihi İpek Fabrikası. Bakın öküz arabaları, Kaan arabaları. Sağlı solu çekeceğim şöyle. Detaylı şekilde görmenizi istiyorum. Yat arabaları. Evet. Konya Çarklısı at arabası 20. Yüzyılın başları Konya. Demir ve ahşaptan. Yani ilk arabalardan, tahta arabalardan bunlara doğru dönem dönüyor. Yani bakın dönem dönüyor. Bunlar işte lüksleşmeye başlıyor yani. Lüks arabalar, o dönemin lüks arabaları yani. Bakın. Bunlar 20. yüzyıl. Evet, burada gene böyle. Biriçka 20. yüzyılın başlarında Bursa, İzmir, Manisa, Demir, Ahşap, Panzot ve deriden imal edilmiş bakın. Biraz daha lüksleşti iş. İş biraz daha lüksleşiyor burada. Evet. İstanbul Büyükada. 20. yüzyıl. Yani 100 sene önce. Bakın burada da bir araba var. Burada da gene bu şekilde. Tekerlekler. Gene palyo yarım kasa burada. İlk Murat 131 aracı var ya, o burada. İlk Murat 124 burada. Bakın. Fabrikada üretilen ilk Murat 124. 1971 model. Murat 131. Bakın.
Murat 131 Station 1931 1983 pardon. Burada yine bakın böyle bir arabamız var. Fiat'ın 1 milyon otomobil Tempra. Zamanın ne arabasıydı şu Tempralar be. Bakın. Burada ne var? Palio var. Son tipo Palio diyorum. Son Uno. Burası yine bu şekilde. 2012 model Fiorino. İlk çıkandan son arabaya kadar. Orada da bir Doblo aracımız var. Son model çıkardı ya kargo. Görüyorsunuz. İlk çağdan son çağa kadar gidiyor işte. Eski İpek Fabrikası Osmanlı döneminde eski İpek Fabrikası. Evet. Tarihi çınar. Bakın. 400 yıllık bu çınar. Burada kazılar yapılmış. Yani gerçekten de burası çok böyle yıkık dökük bir yermiş. 97'lerde müze restorasyonu başlıyor. Düzenlemeler yapılıyor görüyorsunuz ve ondan sonra da işte bu halini alıyor.
Tofaş buraya yardım yapıyor. Evet, o dönem kimler dikti bu çınarı bilemiyoruz ama şu gördüğünüz çınar 400 yıllık. Evet değerli dostlarım. Araba müzemizi gezdik. Elimden geldiği kadar güzel bir çekim yapmaya çalıştım. İnşallah memnun kalırsınız. Bursa'ya geldiğiniz zaman çocuklarınızla beraber gezebileceğiniz bir müze. İlk çağdan son çağa kadar, son yüzyıla kadar bütün arabalar içeride mevcut. Burası eski İpek Fabrikası. Yani şu an 400 yıllık bir çınarın yanındayız. Son kapanış videomu burada yapmak istedim. Bakın arkamdaki çınar 1400 yıllık bir çınar. İnşallah buraya gelirsiniz, burayı ziyaret edersiniz. 97'de başlayan yapım günümüze kadar gelmiş. Yani içeride tarihi hamamlar da var. Yani gelmenizi isterim. Eski İpek Fabrikası'nı gelin. Biliyorsunuz burası Molla Arap Mahallesi ve Umur Bey'in tam ortası. Yani buralar Osmanlı'nın ilk mahalleleriydi, ilk dönemlerdi. Bursa buradan sonra aşağı doğru indi. İnşallah bu mahalleleri gelip gezmenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sayfama abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Görüşürüz.